Ay onlar geçen seneden kalma değil mi? Yenmez be onlar artık. Kurtlanır. Gerçekten. Bakayım.
Ne kurtu be?
Bakayım.
Tertemizdir.
Açsana avucunu bakayım. Ay ben yiyemem onları. <laughs>
Bunlar temizleyemez.
Ay nasıl kokuyor. Koktu ya ağaç. Ben kokmuyor diyordum.
Kokmaz mı?
Çok güzel ya Rabbim ya. Bakar mısınız? Hii, üstü arı dolu ama.
Öyle mi?
<laughs> Oy maşallah size. Bir kovan arıdan herhalde fazla var şu anda. Ahlat ağacı bu. Bu da armut.
Temizleyemedik.
Aa, bu kaybolmuş artık. Ha? Ha, bunun ismini unuttum. Hadi gel sorma. Neydi onun adı? İsmini unuttum. Hadi söyle. Sen de unuttun. <laughs> Neydi? Reyhan değil. Melisa. Heh, Melisa. Melisa çayı. Arkadaşlar bu. Geldi aklıma. Ya bitkilerin ismi bir türlü aklıma gelmiyor. Kömeç. Burada. Böyle gitmeden bir toplayacağım bunlardan. <clears throat> Bal bağırıp duruyor. Evet ya. Ama kaç tane nar bir arada orada?
Bir tane olsun.
Öyle mi?
Bir tane de burada.
Of kömeç koca koca. Geçen bundan sarma yaptım. Daha büyük yaprakları. Yedik, bayağı güzeldi. Vallahi bir tencere sardım. Tavsiye ediyorum. Biz beğendik. Lavantalar şurada. Bunlar Antep fıstığı. Daha çiçek açmadı. <clears throat>
Burası da benim tahtım.
Bu da sen bahtın olsun. <laughs> Bunun altını geç. Ay ay bu neydi? Şahin. Şahin nereye gittin? Burada yuvası mı var acaba? Kesin oradan çıktı ama. Burası da bizim bahçemiz. Allah'tan ağaçlarımız var ha gerçekten. Böyle dümdüz bir arsa olsaydı herhalde hiç ilgi çekmezdi.
Üç tane almış.
Acaba hangisi? Bu bizim sevdiğimiz mi?
Bir tane de orada büyüyor. Bunun yavrularıdır.
Hani bir tane kocaman kocaman veriyor ya. O mu?
Herhalde bu. Bunun altına dökülüyor.
<clears throat> Şu ahlatı kesip aşılasak.
Acele et. Onlara elma yapacağım.
Acele acele.
<laughs> Onlara elma yapacağım.
Meken. Hadi yürü.
Elma armut. Ne alıp? İşte bak çiçek açmaya başlıyor.
Onların çiçeklerini yiyordum ben küçükken çok. Aa bak bunun taze sürgünlerinden. <clears throat> Ama çiçek açmaya başlamış be.
Evet.
Bu da şey değil mi?
O sürgünü koparabilirsin.
Ha, bak bunların sürgünü. Uy tiken tiken. Daha büyük iri oluyor ya. Ben bunları çok seviyordum. Aşkım öbür tarafta var mı? Bir tane daha alayım. Dur çocukluğumu hatırlayayım ya. Oo burada bir tane iri de buldum. Gel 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 gel. Ay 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 ay. Heh. Yıllardır yemedim ya. Dur bakalım. Cebime atalım. Uy battı battı. Dur artık. Sen git o kocaman erik ağacını kes yanındaki. Bu sene erik alırdık. <clears throat> Bu niye açmış o diğerleri açmamış Antep fıstıkları? Türü. Ha. Günaydın, günaydın. Günaydın. Aşkım nereden gidiyorsun ya? Yılancıklar gelir mi yılancıklar? <laughs> Ya dün sabah geldi. Yanımdan böyle hop usulca kaçtı gitti. O yavru şapşal geliyor. Bak burası gene dolmuş gördün mü? Böğürtlenden.
Bak senin çiçekleri de tohumlar.
Ha. Seneye daha çoğalır. Roka tohumlarını buraya atmıştık. Şu çubuklar. Arılar çok güzel geliyor, ondan besleniyor. Biz de sağa sola dağıttık rokayı. Her sene kendi dökülüp çıkıyor artık. Ayrıca ekmemize de gerek kalmadı. <clears throat> Burada odun var mı? Götürsek. Burası ormana döndü. Gerçekten. Bir rahatlatsak mı acaba? Bak. Ha?
Çamlar uzun bir yere gitmiş.
Yanmaz ki onlar, daha ıslak.
Kurban.
Ha. Ha şimdi ocak yanmıyor da o yüzden. Gelmişken.
Bunları mı? Bunlar diken.
Evet. Bu da mangal yerimiz. Bir poşet. Şöyle tepeye çıkayım. Bunlar kekiklerimiz. Böyle kekik hepsi. Sipariş alınır. Şurası da böyle aşağı kadar hepsi kekik. Kendiliğinden çıkan doğal kekik. İsteyenlere buradan toplanıp taze taze ister kurutularak gönderilebilir. Bal gel. Ezmeyeyim, ezmeyeyim. Şöyle. Hadi.
Derlemeden gider.
Bal. Bizim kedi ya. Miyavlayıp duruyor. Azıcık uzaklaşsak. Aşkım bu da mı tuttu? Bu muydu senin aşı? Elma aşısı. Ahlat ağacına elma aşısı yaptı.
Tutmuş. <laughs> Aynen.
Tutmuş. Bir ilk. Evet arkadaşlar. İlk defa tutturdu. Sanırım mevsimi denk geldi. <laughs> Ne dersin? Şurası da hep kekik. Burası. Bal gel. Gel. Pis, pis, pis. Bağırma gel.
Bu da budamıştık. Yaşlanmış bir armut ağacı. Şurada gene ahlat. Üstü gelin gelin gibi kaplanmış çiçek.
Gel gel. Gel.
Bu da Erzincan üzümleri. Gel gel. Ha koştu eve doğru gel. Gel. Piş, piş, piş. Gel. Bir de bizim fakirhaneye konteynerimiz. Bal. Gel kızım. Aşkım geliyor musun? Zeynel. Ha. Tamam. Geri dönüyoruz. Devam ediyoruz. Bu bizim kıyımız. <clears throat> Zamanında iyi ki kapatmışız. Şimdi mümkün değil. Gücümüz yetmez. Şöyle. Burası. Aşkım neredesin? Hah. Ay şurada bir tane bu koyukta yolların üzerindeyim. Bir tane yavrumuz var. Arı. Eğilerek bakıyorum, korkuyorum. <laughs> Tam güzergahlarındayım çünkü. Ay bu bal delirdi. <clears throat> Ha, bakın böyle bir cılga kekiklerden. Şöyle bir dönüş daha yapalım. Bahçemiz bu sene çiçekleri bol. Maşallah. Allah'ım çok güzel ya. Geliyor. Daha da bir çiçek açmış. Yeni açtı sanki bu. Değil mi? Yoktu. Bir hafta öncesi yoktu. Çok güzel. Giderken Kızıl Efeli'yi toplayacağım ha. Şöyle yapayım. O Kızıl Efeli'ye gideceğim ben. Göstereceğim arkadaşlara. Çünkü bunu herkes bilmiyor. Arkadaşlar size Kızıl Efeli'yi göstereceğim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çocukluğumdan beri tükettiğim bir bitki. Şöyle. Şöyle bir Kızıl Efelik diyoruz. Bakın kökleri kızıl kızıl.
Bakın. Gerçekten kızıl efelik diyoruz. Bizim köyde çok olur. Ben bunu kendi memleketimizden anneme tohumunu getirttim. Buraya saçtım. Şimdi deli gibi çıkıyor her yerde. Bakın burada yavruları var. Seneye aynı ıspanak gibi alacağım. Ispanak gibi dikmeyi düşünüyorum. Çok lezzetli. Ispanaktan kat kat lezzetli. Bunu kaynatıyorsunuz. İşte böyle elleyeceksiniz. Kökü yumuşadıysa doğrayıp kaynattıktan sonra böyle yumuşadığını gördüğünüz anda süzüyorsunuz. Hafif soğuduktan sonra böyle sıkın avucunuzla bu posayı. O posasını tereyağlı yumurta pişirip içine bu kızıl efeli döküp bolca karıştırıp bir tüketin bakın. Bu kadar lezzetli bir şey yemiş misiniz? Bitki olarak ama diyorum. Şuradan <clears throat> hastayım biraz. Buraya gelince biraz daha düzeldim gerçekten. Bu da bizim konteyner. İçerisi biraz dağınık sabah olduğu için. Şöyle şuraya bir oturma alanı sedir attık. Sabahları oturuyoruz. Şurada yemek yiyoruz. Şöyle derme çatma bir bulaşık yeri yaptık. Burası da dışarıda bir ocak yaptık. Şöyle bir kapalı alanda bezlerle kapattığımız bir tuvalet banyo kısmı var. Buraya bir ocak yaptık. Fırın pardon. Bura içeride konteynerin içinde soba var. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Çok video çekemiyoruz, zamanımız olmuyor. Bu da şunu da göstereyim en son. Buradan yaptığım keten, neydi bu yağın adı ya? Kekik yağı yaptım. Lavanta yağı yaptım. Şöyle göstereyim. Üstüne yazıyorum ki unutmayayım diye. Bunu unuttum ismini gene. Neyse, aklıma gelince videonun altına yazarım.
Eşim çalışmaya başladı. Zaten kaç dakika oldu ki video? 14 dakika olmuş, güzel. Bu ağacın etrafına böyle pembe çiçek açan bir yonca, daha açmamış çiçeklerini. Şöyle bakın. Herkes bilir, sokaklarda çoktur böyle. Ben evdekini buraya taşıdım. İşte bu kadar. Burada da rokalar. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.